Angelo?
Angelo! Angelo!
Ha?
Hmm.
Sen kıtır peynir kenarı istiyorsun değil mi dostum?
Aklımı okudun Şimiti.
Özel güçlerim vardır. Beyinsel güçler.
Peynirli makarnanın sol üst köşesi en katır yeridir.
Çok da lezzetlidir. Bütün yıl köşeyi sana verdi.
Hey, Şimiti ile iyi geçiniyorum da ondan. Ayrıca sizinle paylaşıyorum.
Bilmez miyim? O lokma ağzıma bayram ettiriyor.
Biliyorsunuz laktoz intoleransım var ama ikiniz sayesinde tadını alıyor gibiyim.
Hey Alonso. Güzel şapka. Sana bu özel parçayla kıyak geçeyim. Tamam. İşte.
Ha?
Ha? Ha?
Ha, sağ ol dostum.
Dostum, az önce ne oldu öyle?
Evet dostum, az önce ne oldu?
Olamaz.
Ama ama nasıl? Güzel şapka.
Şapkalı biri yaklaşıyor.
Güzel şapka Alonso.
Bugün havalıyız ha ahbap.
Bana bir şapka lazım.
Yazık, hiç şapka tipi değilsin.
Hadi ama, sanki sen modayı çok mu takip ediyorsun?
Sen de pek süsleniyor sayılmazsın hani.
Sherwood, sence Angelo'nun tarzı ne?
Tarif edilemez. <laughs>
<laughs> Anlaşılan dostlarımın yardımı dokunmayacak. Yardım edecek biri var ama. Aa, ona sormaktansa kafama kese kağıdı takarım daha iyi.
Ah, buna inanamıyorum. Bu harika. Nihayet küçük kardeşimi şekle sokuyorum.
Çabuk biter mi?
Ah, bu işler aceleye gelmez. Kötü bir seçim hayatını mahvedebilir. Şık ve güzel olsam da altıncı sınıftaki bilezik olayını atlatmam yıllar aldı. Bu şapka olayını beceremezsen mahvolursun. İnsanlar sana yumurta atar, alay eder. Bir gün bile dayanamazsın. O yüzden benim sana tavsiyem beni...
Size zaman kazandırayım.
Aa, kısacası kendini bana bırak canım.
O şapka nasıl?
Hmm, belki.
Kız işi. Kovboy şapkası.
Asla olmaz.
Ee,
Çizgi film gibi.
Mafya işi. Çok kanatlı. Kanatsız. Ah, işkence gibi. Korkunç. Şaka mı? Ha, hayır. Helikopter gibi. Moda polisini arayın. Fazla Viking. Fazla basit. Fazla benekli.
Hey, bu Alonso'nunki gibi.
Hmm. Sen pek şapka tipi değilsin.
Angelo, kafandaki ne öyle?
Bu bir şapka.
Ne zaman aldın?
Elena ile aldık.
Oo, çıtır kenar o kadar önemli mi yani?
İyi yemek için planın bu muydu yani? Şapka mı? Tamam, hadi görelim bakalım.
Bakalım işe yarayacak mı?
Hey! Şapkanı sevdim adamım. İşte geliyor, geliyor. Çıtır kenarın hazır.
Sağ ol Schmitz.
E, peki ama ya bu?
Tatam.
Hadi ama yapma.
Oh, evet. Şirin şapkaymış. Ama onun takipçileri var.
Ne yazık ki işe yaramadı.
O çıtır lezzeti çok özlüyorum. O olmadan mutsuz oluyorum Angelo. Ne yapacağız?
Sıra B planında.
Dur, yoksa... Şimiti'yi bayıltıp kartondan peynirli makarna maketiyle gerçeğini değiştireceğiz. O sırada istediğimiz parçaları kendimize alacağız.
Yaratıcı ama yasa dışı.
Ve zararlı. Şimdiden tarifi alsak ve kendi çıtır makarnamızı yapsak ne olur?
Kopyalanamaz. Çoktan denedim. Hı hı. Şapka planına devam. Doğru şapkayı bulmalıyız.
Peşine düşelim. Altına bakmadık taş kalmasın. Her şeyi yapalım. Angelo, bana güven. Bunu başarabiliriz.
Bence aranan çözüm bilimde.
Tamam Sherwood. İstediğin her şeyi hazırladık. Denekler dışarıda sıralandı bile.
Sherwood bizim garajda teknolojik bir laboratuvar kurdu. İnsanların bir şapkada ne aradığını tespit edeceğiz. Yani biraz teknolojik diyebiliriz.
Bu oyunun son seviyesine nasıl geçeceğim?
E, bu oyun değil. Bedeninin şapkalara tepkisini ölçüyor. Şimdi gevşe ve resimlere bak.
Aa.
Nefesi normal.
Hayır. Güzel.
Ahşap detayı çok az değişim kaydetti. Tartan hassasiyeti gözlemleniyor.
Olmaz.
Beğeni seviyesi normal.
Aa, evet.
Dekoratif tüy beyinde tepki yarattı.
O- olamaz.
Düğmeler ürkütüyor.
Aa. Vay.
Kalp atışları tavanda. Nefesi çok hızlı. Limbik sistem coşmuş halde. Ya mükemmel şapkayı bulduk ya da Butterfinger birine aşık.
<laughs>
Olasılıkları daralttık. Şimdi mükemmel tasarımı bulma zamanı.
Gördüğünüz fotoğraflarda beğendiğinizi seçin. Mavi veya kırmızı düğme. Fazla düşünüyorlar. Ani tepkileri görmeliyiz. Hızlandır.
Aa. Hazır şapka, hazır şapka, hazır geri getir, hazır.
Herkese teşekkürler. Hediyenizi güle güle kullanın.
Evet çocuklar, üç yüz otuz iki denek yeterli olmalı. İşte mükemmel şapka taslağı.
Aa, ciddi misin sen?
Bilim yalan söylemez.
Aa,
Ha.
İşe yarasa iyi olur.
İşte başlıyoruz.
Oh, oh. Şaka mı yapıyor?
Herhalde.
Oh.
Ha, canım acıdı. Yeni oyun Angelo. Hayır, öldüm.
Bu şapka çok saçma ama... Hey, Sherwood haklı. Buna değer.
Ee, ee,
Ne? Pipet mi istedin?
İpek. İpek. İpek.
Bu tasarım tamamen bana ait.
Vay canına. Dostum, başındaki de ne?
<laughs>
Bayıldım. Bu şapka süpermiş.
Ee, o köşeyi ben alayım.
Ve Cheesy al. Tadam!
Tadını çıkaracağım. Ee, yani biz bütün yıl peynirli makarnanın tadını çıkaracağız.
Yıllarca.
Olamaz. Vay canına Angelo. Şapkan çok popüler. Herkes takıyor. Hem de herkes takıyor.
Bu şapka eskidi Angelo. Artık işe yaramaz.
Aa.
Peynirli makarna gitti. Kaybettik. Kaybettik.
Bilim biraz ileri gitti galiba.
Tamam, laboratuvara dönüyoruz. Mükemmel biten mükemmel bir plan.